Merhaba arkadaşlar. Bugün biz suya kap suya atmazı
Evet.
topları oynuyor.
Evet arkadaşlar, biz hava ısındığı için Çınar'la böyle oyun oynayacağız şimdi. Bu topları alıp oraya atma oyunu. Değil mi Çınar?
Evet.
Hadi bakalım oyna hızlı hızlı. Acaba kaç tane top alabilecek Çınar?
Dört tane aldım değil mi?
Wow, bir anda fazla fazla alıyorsun Çınar. Hadi hadi hadi, düşmeyesin suyun içine sakın.
Ya şu an hala ıslanıyor değil mi?
Hayır düşer. Evet, içine düşersen her yerin ıslanabilir. Doğru söylüyorsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. At bakalım. Hop, bir tane aldı. Aldığın topların renklerini de söyler misin bize?
Bu turuncu.
Turuncu top. Evet.
Bu da, bu da mavi.
Evet, mavi top.
Sarı.
Sarı.
Ve
Ay, alamadı.
ve kırmızı.
Kırmızı. Başka?
Yeşil nerede?
Yeşil nerede?
İki tane yeşil var.
Ay ay ay, düşecek Çınar.
Yeşil.
Arkadaşlar bunu böyle yanınızda arkadaşınız varsa eğer onunla da oynayabilirsiniz. O zaman en azından kim daha fazla top atı, al, alma yarışı yapabilirsiniz. Biz şu an yalnız olduğumuz için İzmir'de de hava sıcak olduğundan dolayı şu an yirmi dört derece bir hava sıcaklığı var. Ondan biz de bu güzel havayı böyle balkonda suyla oynayarak değerlendiriyoruz. Çünkü Çınar suyla oynanan oyunları çok fazla seviyor, değil mi Çınar?
Evet.
Hadi iki tane aldın. Wow Çınar, iki taneyi bir anda aldın. Harikasın. İnanmıyorum.
Ay.
Ay, bir tane aldın, yeşili aldın. Bak yeşil istiyordun. Yeşil geldi sana. Birazcık daha dik otur istersen anneciğim, daha rahat et. Alman kolaylaşır.
Kırmızı gel.
Al bakalım.
Kırmızı aldım.
Kırmızıyı. Ay bir de turuncuyu aldın. Turuncu düştü ama arkaya. Ay toplar devriliyor. Toplar devriliyor. İnanmıyorum Çınar.
Aldım.
Evet, hadi bakalım.
Topluyorum topları.
Tamam. Çınar şimdi toplarını topluyor. Şimdi kaldığı yerden devam edecek. Hadi Çınar. Çok heyecanlı değil mi?
Azıcık. Evet.
Ay iki tane aldın. Yaşasın. Süpersin Çınar.
Gene iki tane aldım.
Wow, iki tane aldı.
Üç tanesini aldım.
Kaldı. Wow, iki tane aldı.
Ama
Topu düştü. Ben sana verebilirim istersen onları anneciğim. Al bakalım.
Hmm.
Çok eğlenceli.
Çok mu eğlenceli?
Bitmek üzere.
Evet, bitmek üzere. Azıcık topu kaldı Çınar'ın. Bakalım kaç tane alabilecek bir anda. Wow, iki tane aldı. Ve toplarını taşıyor oraya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ay, eliyle alıyor. <laughs> Ayakla alacaksın onları ama ayakla. Elle değil.
Üç tane.
Ayakla al. Kaç tane kaldı orada?
Üç tane.
Üç tane. Hadi at bakalım.
Şimdi iki tane kaldı.
Şimdi kaç tane kaldı? Suda kaç tane var?
İki tane.
İki tane, evet. Bakalım alabilecek mi o topları Çınar? Hadi bakalım Çınariko. Az kaldı.
Yakalayacağım sizi.
Yakala şimdi onu. Vay. Peki şimdi kaç tane kaldı?
Aş. Aş. Toplar kötü takıyor.
Toplarımız döküldü. Siz de böyle keyifli bir oyun oynayabilirsiniz evinizde arkadaşlar. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hop.